Gazetelerin birinci sayfalarında genellikle siyasi haberler vardır. Bunlar aynı zamanda günün önemli haberleridir. Onun için herhangi bir kimse gazeteyi alır almaz birinci sayfaya bir göz atar ve önce önemli haberleri okur. Bazı kimseler spora meraklıdırlar. Onun için önce son sayfaya bakarlar. Çünkü spor haberleri son sayfadadır. İç sayfalarda sinema ve tiyatro haberleri vardır. Bir gazetenin her sayfasında 8 sütun vardır. Bazı haberler tek sütunda, bazıları iki sütunda, bazıları 8 sütunda yer alır. Bu haberin önemine bağlıdır. Her ülkede her gün çeşitli gazeteler çıkar. Bunların bazıları sabah, bazıları akşam gazeteleridir. Aşağı yukarı hepsinin fiyatları aynıdır. Hanımlar genellikle moda ve aktüaliteden hoşlanırlar. Onun için bir ailenin iki ayrı gazete alması gerekir. Birisi evin beyi, diğeri hanımı için.
Benim adım Tahsin Yılmaz'dır. Ben büyük bir şirkette çalışırım. Bu şirkette her gün 20 personel çalışır. Hüseyin Bey benim şefimdir. O çok çalışır. Bizim şirkette herkes çok çalışır ve elinden geleni yapar. Tabii birkaç kişi çok çalışmaz. Bu her yerde hemen hemen aynıdır. Hüseyin Bey'in özel bir ofisi ve bir de sekreteri vardır. Sevim Hanım onun sekreteridir. Sevim Hanım Hüseyin Bey'e her zaman ve her işte yararlı olur. Sevim Hanım bana yardım etmez çünkü o Hüseyin Bey'in sekreteridir. Benim özel ofisim yoktur ama sekreterim vardır. Onun ismi Yıldız Erman'dır. Bütün önemli ziyaretçileri Hüseyin Bey karşılar ve onlarla konuşur. Ziyaretçileri ben karşılamam. Bu Hüseyin Bey'in işidir. Hüseyin Bey'in sekreteri Sevim Hanım da ziyaretçileri karşılamaz. Ben bazen ziyaretçilerle konuşurum ama her zaman değil. Hüseyin Bey her gün birçok mektup yazar ve onları müşterilere gönderir. Ben de mektup yazarım ama bu mektupları diğer şirketlere gönderirim. Müşterilere göndermem. Bu Hüseyin Bey'in görevidir. Ben genellikle istatistik hazırlarım ve Hüseyin Bey adına raporları yazarım. Hüseyin Bey bu raporları dikkatle okur. Ben istatistikleri yardımcılarımdan alırım. Benim iki yardımcım vardır. Birisi Ertuğrul, diğeri Necdet'tir. Onlar bana yardım ederler ama mektup ve rapor yazmazlar. Onlar personelden haber ve bilgi toplarlar. Sonra bu bilgi ve haberleri sekreterime verirler. Sekreterim sonra bu bilgileri bana verir. Benim sekreterim rapor yazmaz. Fakat benim bütün mektuplarımı o yazar. Mektupları açar ve okur. Önemli mektupları bana verir. Diğer mektupları vermez. Önemli mektuplara ben cevap yazarken diğer mektuplara sekreterim cevap yazar.
Birisi yolda arkadaşını görüyor ve benzinci nerede diye soruyor. Arkadaşı buralarda benzinci yok diyor. Benzinci biraz ileride, aşağı yukarı yolun sonunda ama bugün pazar ve benzinci kapalı. Bir benzinci daha var ama çok uzak. Tam bir saat sürer. İki arkadaş bir taksiye biniyorlar ve öbür benzinciye gidiyorlar.
Affedersiniz.
Rica ederim, buyurun.
Yabancıyım. Bana yardım eder misiniz?
Tabii, memnuniyetle.
Buralarda bir postane var mı?
Buralarda birkaç tane postane var.
En yakın hangisi acaba?
Hemen şurada yürüyerek gidin, en çok 5 dakika sürer.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba Ahmet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Buralarda bir benzinci var mı?
Ne yazık ki buralarda yok. Biraz uzakta.
Buradan ne kadar sürer?
Ne ile?
Yürüyerek. Yolu tarif eder misiniz?
Tabii ama biraz bekleyin.
Peki, bekliyorum.
Haydi gidelim.
Size zahmet olmasın.
Hayır, ben de genellikle oradan alırım. Ahmet Bey'in küçük kızı okumaya çok meraklıdır. Günde 4 saat kitap, gazete ve dergi okur. Her sabah saat 8'de kalkar ve gazete okur. Sonra kahvaltı eder ve kütüphaneye gider. Orada tam 2,5 saat kalır ve çeşitli kitaplar okur. Kütüphane memuru onun yakın arkadaşıdır. Yeni kitapları her gün ona gösterir ve o da okur. Akşam yemeğinden sonra evde herkes televizyon izler. Fakat Ahmet Bey'in küçük kızı odasında kitap okur. Kitap okumak dışında bazen tiyatroya gider. Ormancı ailesi Moda'da oturur. Moda İstanbul'un küçük bir bölgesidir. Moda Anadolu tarafında ve deniz kenarındadır. Moda İstanbul'un merkezinden aşağı yukarı 15 kilometre uzaktadır. Bay Ormancı Moda'da oturur fakat İstanbul'da çalışır. O haftada 5 gün işe gider. Cumartesi ve pazar günleri çalışmaz. Ormancıların bir oğlu ve bir de kızı vardır. Ahmet 17 yaşındadır ve öğrencidir. Nermin 20 yaşındadır ve bir ofiste çalışır. Nermin'in erkek arkadaşı Mehmet bir fabrikada çalışır ve bir gün fabrikanın müdürü olmayı düşünür. Bayan Ormancı ev hanımıdır. O pazartesi öğleden sonra alışverişe gider. Bazen çarşamba ve cuma günleri de alışverişe gider. Perşembe günleri hiçbir yere gitmez, evde oturur ve arkadaşlarını davet eder.
Bayan Ormancı perşembe günleri fırından taze kek ve ekmek alır. Fırının yanında büyük bir manav vardır. Manav sebze ve meyve satar. Bayan Ormancı genellikle elma, portakal, armut, lahana, soğan ve patates alır. Çünkü Bay Ormancı bu sebze ve meyveleri çok sever. Fırıncı daima müşterilerine çok nazik davranır. O, müşteri daima haklıdır der. Ama onun kek ve ekmeği her zaman taze değildir. Manav her zaman nazik değildir. Bazen yanlış bozuk para verir ama meyve ve sebzesi her zaman tazedir. Moda çok küçük bir yerdir ama caddeleri her zaman taksi, otobüs ve bisikletlerle doludur. Bayan Ormancı şimdi çarşıda ve alışveriş yapıyor.
İyi günler efendim. İki taze ekmek istiyorum. Bugün kapıcı ekmek getirmedi.
Özür dilerim Bayan Ormancı, bugün ekmek geç çıktı.
Taze kekiniz var mı?
Vitrindeki kekler çok tazedir. Biliyorsunuz biz her sabah taze kek yaparız.
Bir büyük, beş küçük kek lütfen. Hepsi kaç lira?
Büyük kek 700 bin lira, küçük kek 200 bin lira. Hepsi 1.700.000 lira.
İşte 1.700.000 lira. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Portakal kaça?
Kilosu 800 bin lira. Çok taze ve tatlı.
2 kilo lütfen. Elmalar kaça?
Kilosu 500 bin lira. Bunlar Amasya elmasıdır ve serttir.
2 kilo da elma istiyorum. Hepsi ne kadar tuttu?
Hepsi 2.600.000 lira.
Bir lahana, 2 kilo soğan istiyorum. Şimdi hepsi kaç lira?
Şimdi hepsi 5.400.000 lira.
Hepsini bu torbaya koyar mısınız lütfen?
Merhaba Ayşe Hanım. Ne güzel bir gün.
Oo, merhaba, nasılsınız? Gerçekten çok güzel bir gün. Alışverişe mi çıktınız?
Evet, sebze ve meyve aldım. Biraz da kek aldım. Bugün konuklarım gelecek.
Eşiniz ve çocuklar nasıl?
Hepsi çok iyi. Sizinkiler nasıl?
Onlar da çok iyi, teşekkür ederim.
Öğleden sonra siz de gelmez misiniz? Konuklarımı tanıyorsunuz.
Çok arzu ederim ama imkansız. Çok önemli bir randevum var.
Peki, görüşürüz. Hoşça kalın.
Güle güle.
Bay ve Bayan Yenisu İstanbul'da otururlar. Bayan Yenisu bir laboratuvarda kimyager, Bay Yenisu bir reklam şirketinde reklamcı olarak çalışır. Bay Yenisu sık sık iş seyahatine çıkar. Bayan Yenisu yalnız kalır fakat hiç sıkılmaz ve ilginç şeyler bulur. Bayan Yenisu genellikle caz sever. Klasik müzikten hoşlanır ve yabancı filmleri seyreder. Bazen Alman lokantasına gider ve Alman yemekleri yer. Hafta sonlarında tenis oynar, çok yorulur ve duş alır. Akşamları uyumadan önce kitap okur. O genellikle macera kitaplarını sever. Eşi ona her hafta bir kitap satın alır. Bay Yenisu sabahları erken kalkar, arabasıyla işe gider. Çok çalışır ve akşam eve döner. Akşam yemeğinden sonra kısa bir süre televizyon seyreder ve sonra uyur. Onlar cumartesi akşamları birlikte yemeğe çıkarlar, dans ederler ve arkadaşlarını ziyaret ederler.